UEFA Konferans Ligi'nde temsilcimiz Samsunspor Hamurn Spartans'ı konuk ediyor. Hammurabi'nin takımı çok dikkatli olmamız gereken bir takım. Liglerinde çok iyi işler çıkaran bir takım ve Samsunspor'umuza gönülden başarılar. İki takım da sahaya geldi. İlk karşılaşma mücadelesi olacak. Evet, etkili geldi. Çarnik. Araya girdik bir kez daha. Kearney. Kearney vurdu dışarıya neyse ki. Etkili geliyoruz. Şerif Ndiaye. Ndiaye çekti. Penaltı bekliyoruz. Penaltı bekliyoruz, olmadı. Etkili bir pozisyon yakaladılar. Direkten döndü. İnanılmaz işler. Okan inanılmaz. İnanılmaz. Araya bir pas. Harika bıraktı Ençam. Kaleciyle karşı karşıya ve gol! Şerif Ndiaye. 1-0 öndeyiz. Kendi evimizde. Harika bir başlangıç. Harika bir gol. İkinci yarıya başladı. Etkili geldik. Şut. Kaleci. Kaleci çıkardı. Etkili geldi. Kolse vurdu. Ençam. Kaleci Colin. Bir kez daha çıkardı. Atak devam ediyor. İçeriye Soner Aydoğdu. Yerden pas. Şut. Ençam bir kez daha Colin. Maçın son düdüğü, galibiyetle kapatıyoruz.